Böyle güzel dolu salonlarda eğitim üzerine konuşmak, 16 yıldır eğitim alanında çalışmalar yapan bir araştırmacı adına çok gurur verici. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün zor bir konuyu seçtik. Kavram olarak zor demeyeyim de üzerine çok az tartışılmış bir konuyu, bir kavramı seçtik. O yüzden gün boyunca kavramın tanımı, zihnimize yansımaları konusunda farklı değerlendirmeler dinledik. Benim adıma çok, heybeme çok doldurduğum bir gün oldu. Şimdi sunumumu yaparken de onlardan çokça kullanacağım. Şimdi eğitimin dekolonizasyonu bağlamında içinde çok büyük bir ümit var. Size ondan bahsetmek isterim. Çünkü ben son bir ay içerisinde bir Çinli iyi bir eğitimciyle, bir de muallim Münir Hoca'yla dün uzunca eğitim üzerine konuşma şansım oldu. İkisini de birbirini tanımıyorlar bu arada. Çinli hocamız Yong Zhao, takip etmenizi öneririm. Özgün eğitim fikirleri sunma konusunda gerçekten iyi bir Asyalı akademisyen. Diğeri de Münir Hoca. Bugün dinledik. İkisi de birbirinden bağımsız olarak çok benzer bir teklifi getiriyor. Münir Hoca bugün mücavere kavramını söyledi hatırlarsanız. Pedagojik yaklaşımı, yani Münir Hoca'nın pedagojik yaklaşımı mücavere. Tam karşılığı, ben bunu Türkçe'ye nasıl çevirsem diye sabahtan beri onu düşünüyorum. Bir kavram buldum gibi sizle bir istişare edeyim olur mu diye. Aslında bir tür öğrenme komşuluğu teklif ediyor hoca. Çünkü kendi başınıza öğrenemiyorsunuz. 15 gün önce Yong Zhao ile konuşuyoruz. Dedi ki ya İpek, ben yeni bir paradigma getirmek istiyorum eğitime. Tam olarak nedir dedim. Human Interdependence Paradigm. İnsan insana bağlılık ilkesi. Çünkü neden buna ihtiyacımız var dedim. Meritokrasi bitti. Yani bireysel başarılarla birbirimizin üstüne çıktığımız sistematik bütün insanlığı çok yordu. Batı'yı da çok yordu. Sadece Doğu toplumları bundan nasip almadı. Şu anda inanılmaz bir psikolojizm, herkesin terapistlere gittiği, psikolojik kırılganlıkların zirvede yaşandığı bir dönemden bahsediyorsak, meritokrasinin hakikaten sonuna geldiğimizi söyleyebiliriz. Ve bu ümit bende şunu oluşturdu. Ya insanlar farklı coğrafyalarda bazı reçeteler üretmeye çalışıyorlar ve bu reçetelerde birbirlerine yakınlaşmışlar. Bence bu bizim açımızdan, en azından benim açımdan çok büyük bir umut ve demek ki ortak kavramlarda, ortak yaklaşımlarda bir araya gelebiliriz. Yani Münir Hoca'nın mücaveresiyle Jung'un insan insana bağlılık ilkesi birbirinden ayrı şeyler değil.
O yüzden sözümü onlarla başlamak istedim. Hocaya da çok teşekkür ediyoruz. Bugün bana anlattıklarının bir kısmını anlattı. Onlardan da zaman zaman konuşmamda atıf yapacağım kendisine. Frida'yı bilmeyen var mı? Çok popüler bir karakter. Eminim hayattayken o kadar popüler değildi ama şu anda çok <laughs> feci şekilde popüler kültür karakteri. Ama bu tablosunu pek bilen yok. Defterim de elimde kaldı, şöyle bırakayım. Şimdi burada iki Frida bu tablonun ismi. Farkındaysanız iki kalp var bağlantıda. Resmin sağındaki Frida'nın kalbi kanıyor. Kıyafetler de biraz farklı farkındaysanız. Bu taraftaki Meksika'nın kendi yerel kıyafeti, bir özel ismi var da kavramı şu an hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Bu taraf daha Victorian, İngiliz tipi bir kıyafet. Kalp açık, beyaz ve batılı kıyafette ve kanıyor. Şimdi Frida bunu ne zaman yaptı? Frida biraz da bir buhranlı bir döneminde yaptı. Tam Diego'dan boşandığı yıl çizdiği tablolardan bir tanesi ama o ruhundaki zıtlıkları, ikilikleri göstermek için yaptı. Bizim zihnimizdeki ve ruhumuzdaki ikilikleri anlamak açısından ben çok önemsediğim bir tablo. Kanayan tarafımız neresi? Ya biz orayı nasıl tamir edebiliriz? Bunun üzerine nasıl konuşabiliriz? Bunu konuşabilmemiz için bir soruya cevap vermemiz gerekiyor. Zihnimizin evi nerede? Bu soruyu ben kendime ilk herhalde bir 10 yıl önce bir eğitim konferansında yine bir Çinli bana şey sordu. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin, sizin sistemin dedi, kanonu nedir? Kanon tam Türkçe karşılığı mihenk taşı derim belki, değil mi hocam? Tam karşılığı. Düşündüm, düşündüm. Tabii o zaman daha gençtim, çok bir şey söyleyemedim. Dili falan dedim ama ya hiç üzerine düşünmediğim bir şeydi. Sonra dedim ki kendi kendime, ya benim zihnim nerede? Ya benim kanonum nerede? Bir kere onu düşünmem gerekiyor. Sonra dekolonizasyon çalışmalarına başladığımızda da aslında zihinsel bir evsizlik halinde olduğumuzu fark ettim. Yani zihinsel kolonizasyon nedir derseniz bana, tam tanımı nedir derseniz, zihinsel bir evsizlik hali. Çok yıllar önce Homeless Mind diye bir kitap görmüştüm. O kitapta aşağı yukarı benim söylediğim şeyleri anlatıyor ama tabii bizim bağlamımızda tam olarak anlatmıyor. Ama şu anda bizim zihinlerimiz evsiz.
Niye buna gidiyorum dersem, bu tanımları çok okumuyorum ama kavramsal olarak zihninizde otursun diye tanımları eklemeye çalıştım elimden geldiğince. Hepsini okumak istemiyorum, siz zaten yazılı şey görüyorsunuz diye. Bizim acilen zihinlerimizi bir evine döndürmemiz gerekiyor. Benim zihinsel dekolonizasyon diye tanımladığım şey bu davet. Hadi hep birlikte evimize gidelim. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Şimdi biraz önce ne dedim? Eve gitmek için bir şeye ihtiyacım var, anlama. Anlamı çok kaybettiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Anlam krizi. Bir sürü üniversitenin hocasıyla, rektörüyle oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Yeni nesille ilgili en çok söyledikleri şey, hocam çocuklarda bir anlam kayması ve kaybı var. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunu kolay çözemeyeceğiz. Çünkü bu çağrı, eve gelin çağrısı öyle çok kolay değil. Eskiden akşam namazında, ezanında eve gidiyorduk. Ama şu an öyle değil. O zaman bizim daha sistematik bir şeye ihtiyacımız var. Şimdi niye sistematik bir şeye ihtiyacımız var? Çünkü şu anki eğitim sistemi, hocanın çok güzel bir ifadesi var, Münir Hoca'nın dün sohbetimizde kullandı. Şey gibi diyor, plastik çiçekler gibi diyor. Baktığında renkli mi renkli, canlı mı canlı. Nereye koysan, kışta da soğuğa da koysan canlı görünüyor, sıcağa da koysan canlı görülüyor. Ama kokmuyor. Ama bize iyi gelmiyor. Yapraklarına dokunduğumuzda bir şey hissetmiyoruz. Biraz bu plastiklik hali aslında eğitim sistemindeki şu an. Bu sadece Türkiye ile ilgili bir şey değil bu arada. Bütün dünyada tartıştığımız şey bu plastik durum. Şimdi bana diyorlar ki eğitimde de zihinsel de kolonizasyonu bir şeyle anlatmak istesen ne gösterirdin? Ben bu veriyi gösteririm. Zihinsel kolonizasyona ne kadar maruz kaldığımızla ilgili. Sahte haberlere en fazla maruz kalan <laughs> ülke olarak son raporlardan bir tanesi Türkiye. Bu tabii ki tek yönlü bir şey değil. Yani sonuçta sahte haber yayınlanıyor, birileri okuyor, onu gerçek zannediyor ki bu haberler yayılıyor. Demek ki bizim bir zihinsel seçicilik problemimiz var. Doğruyu yanlıştan ayırma becerilerimizle ilgili sıkıntılarımız var. Bir diğer dikkat çekmek istediğim konu, çok enteresan bir şey yaşıyor insanlık. Belki duymuşsunuzdur. Flynn Effect dediğimiz bir şey vardır. İnsanlığın özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bilişsel kapasitesinin arttığı, yani IQ'sunun bir şekilde arttığını varsayan bir teori. Bu arada kanıta dayalı gösteriliyor. Belli bir örneklemde insanlara IQ testleri yapılıyor ve bunun arttığı gözleniyor. Lakin 2010'lardan beri tersine bir Flynn efektten bahsediyoruz. Yani insanlığın IQ'su düşüyor. Ben buradaki öğretmenlere soruyorum. Sınıflarınızda çocuklarda bu düşünsel daralmayı hissediyor musunuz? Çünkü biz öğretmenlerle ne zaman konuşsak, hocam çocukların düşünsel daralmasını bizzat yaşıyoruz. Ve 3 sene önce kaynaştırma öğrencilerine verdiğim içeriği şu anda yani normal öğrencilere vermeye başladık diyorlar. Bu arada bu veri Türkiye'den bir veri. Tersine Flynn Effect çalışmaları dünyada yapıldı. Dünyada tersine bir durum olduğu gözlendi. Eskişehir'den hocalarımız sağ olsunlar 2000 birinci sınıf öğrencisiyle boylamsal bir çalışma yaptılar. Türkiye'de de bir tersine Flynn Effect olduğunu gösterdiler. Şimdi ortadaki manzarada şu var. Zihinsel evsizlik yaşıyoruz. Tersine Flynn Effect var. Bilişsel kapasitemiz düşüyor. Bunun bir sürü sebebi var. Dijitalleşme var, hız çağı var vesaire. Şimdi ben size sebeplerle ilgili bir sürü şey söyleyebilirim. Ama bir şeyler yapmamız gerekiyor. Biz enstitü sosyal olarak pek yerimizde durmayı seven bir enstitü değiliz. Sorun varsa çözüm üretmemiz gerekiyor. Kurumsallık bunu gerektiriyor çünkü. Zihinleri bir eve döndürmemiz gerekiyor. Bunu yapmak için neye ihtiyacımız var? Bir sistematiğe ihtiyacımız var. Buradaki en önemli partnerlerimiz tabii ki öğretmenler. Buradaki hocalarımızı tenzih ederek söylüyorum. Biz öğretmenlerle bir araya geldiğimizde çok sıkıntılı bir şey gözlemledik. Öğretmenlerimize çok fazla nöromit dediğimiz şey var. Yani çoklu zekaya herkes çok inanıyor. Öğrenme stilleri diye bir şey var. Bunun hiçbir karşılığı yok. Buna hepsi çok inanıyor. Ve bu öğrenme ortamını birazcık toksik hale getiriyor gördüğümüz kadarıyla. O zaman bizim önce öğretmenlerimizin <laughs> düşünce sistematiğini değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden burada dedim ki önce kendilerinin, sonrasında kendilerinin, sonrasında öğrencilerinin. Ama öğretmenlerimize de şu konuda hak veriyorum. Biz bu nöromitlerinin kaynağını sorduğumuzda, yani bunları nereden duydun, çoklu zekayı sana kim öğretti dediğimde ne yazık ki eğitim fakülteleri dediler. Salt öğretmenlerimizi burada suçlayamam. Burada toplam bir yanlış algılama problemimiz var. Bu romanı çok öneririm. Bayan Ming'in Olmayan 10 Çocuğu, Çinli bir kadınla ilgili. Orada kadının çok güzel, okuma yazma bilmeyen bir kadın bu arada. Çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki, düşünmeden öğrenmek gereksizdir.
Öğrenmeden düşünmek tehlikelidir. Düşünmek öğrenilebilir mi? Kesinlikle öğrenilebilir. Düşünce sistematiği, biraz önce Halil Hoca'nın anlatmaya çalıştığı şeyi eminim pek çok şey anlattı ama altını çizdiği şey, bilgi birikim ve sistematiği oluşturmak, o medeniyet dediğimiz şeyin kökenlerindeki şeydir. Yani medeniyetler bina inşalarıyla olan şeyler değildir. Medeniyet dediğiniz bilgi birikimiyle olan bir şeydir. Bilginin etkileşimiyle olan bir şeydir. Ama benim bilgi üretebilmem için çok temel bir şeye ihtiyacım var. Düşüncemi eğitmem <laughs> lazım. Çünkü şu anda düşünme yetilerimi kaybetmiş durumdayım. Çünkü zihnim evimde değil. Zihnim bağlantı kuramıyor evimde olmadığı için. Biz bir müfredat tasarladık Enstitü Sosyal olarak. Dedik ki madem zihin evinde değil, bizim zihni eve çağırabilmemiz için bir müfredata ihtiyacımız var. Peki biz bu müfredatı, düşünme müfredatını hangi kademeye teklif ettik? Okul öncesi. O da gelecek inşallah hocam. En zor okul öncesi bence bu arada. Lise değil, ilkokul için düşünme becerileri programı hazırladık. Niye bunu hazırladık? İşte biraz önce söylediğim sistematiği yakalayabilmemiz için. Düşünce, düşünmek öğrenilebilen bir şeydir çünkü. Ben düşünüyorum canım nedir ki denmez, düşünmenin bir sistematiği vardır. Ve bu sistematiği erken yaşta çocuklarımıza kazandırmamız gerekiyor. Ama hocam Piaget diyor ki, somut işlem döneminde çocuklar somut ve nesnel şeyler üzerine düşünebilirler. Soyut düşünemezler. Böyle bir şey yok. Çocuklar gayet soyut düşünebiliyorlar. Gayet soyut tartışmalar yapabiliyorlar. Bunu görebiliyoruz. Niye görebiliyoruz? Piaget öleli kaç yıl oldu? Piaget'i biliyorsunuzdur. Hocam kaç yıl olmuştur Piaget? 30'dan daha fazladır. 40 yılı var öleli muhtemelen. 51. Şimdi 50 sene geçmiş Piaget öleli. Bakın çevresel etkiler, içinde bulunduğunuz sosyal ortam, bırakın sizin öğrenme halinizi, artık genetiğimizi etkiliyor. Epigenetik bilimi bunu çalışıyor. Eğer böyleyse 50 yılda insanlık o kadar büyük bir değişimden geçti ki. Demek ki bizim bazı şeylerimizin farklılaşması gerekiyor. Demek ki benim çocuklarım soyut düşünebiliyor. Bence Piaget'in yaşadığı zamanda da çocuklar soyut <laughs> düşünebiliyordu ama hadi bugün birazcık daha soyutlama yapabiliyorlar diye düşünelim. Bizim programımızda çok geniş bir program tabii. Birazdan kitapları da, içerikleri de göstereceğim ama iki nokta çok önemli. Bir, kavramsal düşünme. Kavramsal düşünmeye sahip biri şu iki haberdeki kavramsal problemi tespit edebilir. Biraz altını çizdiğimiz için kolaylaştırdık size bu analitik, kavramsal analitik bakmayı ama Bunları kazandığımızda kavramsal düşünmeye başlamışız demektir. Kelimeleri seçmeye başladığımızda, kavramların nerede kullanıldığına dikkat ettiğimizde. Şimdi kavramsal düşünmede iki tane kavram var. Eğitimcilerden kullanımıyla ilgili gözden geçirmelerini istediğim. Burada bir sürü kavram var da ezber. Ezberin etimolojik karşılığı tam olarak nedir bilen var mı? Ezber. By heart, kalpten demek. Farsça. Ben dünyada ezberi Türkiye kadar pejoratif kullanan kimse görmedim. <laughs> Hiçbir ülke görmedim. Ve Alzheimer demans çalışan nörobilimciler diyor ki ezber şu anda demansla mücadele etmemiz için hocam en önemli yöntem. Neden sürekli ezber olumsuzlanıyor eğitimciler tarafından? İşte ezberce eğitim diyoruz değil mi? Ezber çok sıkıntılı. Bunu diye diye, yani şunu çok net söyleyeyim, ezbere çocuk şarkısı bilen çocuk karşılaşamıyorum ben. Bir tane çocuk şarkısını ezbere bilen çocuk karşılaşmadım ben. Kendi yeğenlerim de dahil olmak üzere. Beyin bir kassa en geliştiren şeylerden bir tanesi ezber, bir diğeri yazı yazmak, bir diğeri mücavere. Öğrenme komşuluğu, başkasından öğrenme, etkileşim ve sohbet etme. İkinci kavram zeka. Gene nörobilimcilere zeka nedir diye soruyorum. Allah hocam, beyni bilen biri olarak ben tanımlayamam zekayı diyor. Hadi beyin plastisitesi mi desek falan deniyor ama hadi beynin kapasitesi falan diyelim. Ama bizim eğitimde kullandığımız zeka bu değil. Zeka bir etiket eğitim sisteminde, yanlış mıyım? Biz çocuğa zeki deriz ve o andan itibaren çocuk çalışmayı durdurur. Zeki ama çalışmıyor deriz, değil mi? Hiçbir zaman zeka pejoratif anlamda kullanılmaz eğitimde. Lütfen zekayı övmeyin. Övülecek bir şey varsa çocuklarımızın çabasını övmemiz gerekiyor. Zeka bize ne yazık ki Francis Galton'dan miras bir kavram ve onun üretimindeki. Francis Galton kim? Darwin'in yeğeni. Sosyal Darwinizmi hayatımıza taşıyan kişi. Sosyal Darwinizmle zekayı ve üstün zekayı. Bizim üstün zeka uzmanlıklarımız falan var biliyorsunuz. Üstün zekayı bugüne taşıyan kişilerden bir tanesi. Pek çok kişi var da ilk başlatanlardan bir tanesi o. Sosyal Darwinizmin ve bu öjenizm dediğimiz zekayı üstünleyen tavrın insanlığa maliyeti Hitler oldu. Eğitime maliyeti de zeka testleri oldu.
Düşünme becerileri programında bizim aslında iki temel alanımız var. Şundan gözünüz korkmasın, ya küçücük çocuklara ne düşünme becerisi kardeşim, olur mu öyle şey demeyin. Çocuklarla biz denemeler yaptık, okullarda denemeler yapmadan zaten hiçbir programımızı teklif etmiyoruz, yayınlamıyoruz. Okullarda teklif edildi. Söyleme sayıp çocuklar ders kitaplarını <laughs> bırakıp bizim etkinlik kitaplarıyla etkinlik yapmayı çok daha fazla sevdiler. Şimdi eleştirel düşünme meselesi bizde çok önemli. Sürem bitmiş, çok hızlandıracağım, çok az kaldı. Eleştirel düşünme, Batı tipi bir eleştirel düşünmede bir bilgiyi, veriyi, işte veriyi malumattan, bilgiyi veriden ayırma becerisidir eleştirel düşünme dediğimiz şey. Ama ben ne katıyorum buna? Benim eleştirel düşüncemde bütünleşiklik çok önemli ve burada geleneği, maneviyatı ve ahlakı işin içine katmam gerekiyor. Bizim programımız içinde çocuklara ahlaki karar alma bölümü var. Bununla ilgili çok fazla etkinlik var. Burada net bir şekilde farklılaştığımızı söyleyebilirim. Kavramsal düşünme dışında problem çözmeye çok çok önem veriyoruz. Çünkü bugün okullarda yaşadığımız en önemli şey çok bilgi yüklenmiş çocukların basit yaşamsal problemlere sorun çözemediğini görüyoruz. Bunu anne babalar da çok söylüyor, öğretmenlerimiz de çok söylüyor. Ve diyorlar ki yani matematiği mükemmel ama çok basit, işte evdeki ufak bir krizi bile çözemeyecek durumda. Biz problem çözme noktasında da çocuklara detaylı şey veriyoruz. Ben hızlıca materyallerden de bahsedeyim. Şunun altını çizmek isterim. Hazırladığımız her materyal ve yaklaşım öğretmen dostu. Önce öğretmen dostu. Ayrıca kalabalık sınıflarda uygulanabilecek düzlemde. Yani Türkiye gerçekliğine uygun içerikler hazırlıyoruz. İdeal de var, real de var. Biz her ikisini bir araya getirerek ideal durumu da tabii ki sizlere göstermek istiyoruz ama bizim gerçekliğimizde uygun sunabilmek işin sürekliliği anlamında, devamlılığı anlamında çok önemli. Hem öğretmenlerimiz için hem çocuklarımız için materyallerimiz var. Bu bir set halinde hazırlandı ve bir teklif olarak, bir eğitimde dekolonizasyon teklifi olarak hazır edildi. İnşallah yani bu hafta tanıttık. İsteyenler web sitemizden ve Enstitü Sosyal'den edinebilirler. Diyeyim ve bitireyim. Çok teşekkürler.